Bu hikaye nazarın gizemini ve Anadolu'nun inanç dolu geleneklerini anlatıyor. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Anadolu'nun küçük bir köyünde herkesin dilinde aynı söz vardı. İyiliğin bile gözü olur, dikkat et. Köyün girişinde mavi boncuklar asılıydı. Her evin kapısında bir tane ama en çok dikkat çeken Elif'in eviydi. Kapısında parlayan boncuk o kadar büyüktü ki güneş vurduğunda adeta ışık saçıyordu. Elif köyün en güzel kızlarından biriydi. Saçları buğday tarlası gibi parlıyor, sesi sanki rüzgarla yarışıyordu. Ama o kadar övgü, o kadar maşallah sözü arasında bir gün bir şey oldu. Bir sabah Elif'in gözleri karardı. Baş ağrısı, yorgunluk, halsizlik, ne doktora gitmek işe yaradı, ne dualar. Ta ki köyün yaşlı kadını Nene Sultan kapıyı çalana kadar. Nene Sultan elinde eski bir torba taşıyordu. İçinden bir tutam tuz, bir parça kurumuş ot ve küçük bir mavi boncuk çıkardı. Elif'in annesine baktı ve yavaşça söyledi. Bu kız nazar yemiş. Güzelliği gözleri kamaştırmış, farkında olmadan bir bakış değmiş üstüne. Evde sessizlik çöktü. Nene Sultan boncuğu eline aldı. Elif'in başının etrafında üç kez çevirdi ve dedi ki, nazar kötü niyet değil bazen. Sadece fazla dikkat, fazla enerji. İnsan sevgisini bile bazen fazla verir. O da nazar olur. O gece Elif derin bir uykuya daldı. Sabah kalktığında baş ağrısı yoktu, yüzüne renk gelmişti. Kapıdaki mavi boncuk yeniden parlıyordu. O günden sonra köyde herkes nazarı sadece kötülük olarak değil, enerjinin fazlası olarak görmeyi öğrendi. Elif defterine şu satırları yazdı. Bazen insanlar bilmeden üzerimize ışık tutar. Nazar o ışığın yakıcı halidir. Ama mavi boncuk o ışığı sevgiye dönüştürür. Ve köyde bir söz daha doğdu. İyiliğini paylaş, güzelliğini sakın, nazar değmesin.